Tamam sakin ol abi.
Var mı nasıl ya?
Yok. Tamam uzatmayın abi. Yok balık, yok tavuk ya. Bu ne? Yok piliç. Allah Allah.
Biri piliç mi dedi?
O ne lan? O nasıl yaratık oğlum öyle?
Kanka çok kötü değil mi?
Saçmalama lan. O bir melek. Ertuğrul Huri göndermiş yemin ediyorum.
Etme lan. Sen nasıl bir yokluğun içinden çıktın geldin buraya?
Lan oğlum. Asıl siz nasıl bir varlığın içindesiniz lan? Şş, yurtta kız yasak değil miydi lan?
Ya lan oğlum bu kız mı lan?
Doğru. Bu kadın falan değil. Kadının ham maddesi. Bunu tasarruflu kullansalar bundan 3-4 tane kadın çıkarmış oğlum. Hanımefendi, kendimi takdim edeyim. Kenan ben.
Demek Kenan. Anlamı ne?
Ankara'nın çorak topraklarına düşen ilk erkek tanesi.
Erkek olması benim için yeterli.
Ne kadar çok ortak yönümüz var.
Nasıl yani?
Ben de sadece cinsiyete önem veririm. Senin adın ne?
Fendiye. Ama sen bana kısaca Y de. Oh yeah.
Oh yeah, come on everybody. Yes, yes,
Hey, stop the car, yes, okay, no, hop, hey, ne yapıyorsunuz be? Allah Allah, gözlemden kan gelecek. Feriştah Han saldıray bir araya gelmiş gibi artık.
Aa, idolümdür kendisi, bayılırım saldırıya.
Ben ya şöyle gelsen sen, Allah Allah, ne yaptın sen? Biz böyle mi
Ya Fendiye abla sen bezdirecektin, baştan çıkardın çocuğu ya.
Ama ben de böyle bir kadınım oğlum. Adeta ateşten yaratılmış bir günahkar gibi düşünüyorum.
Ya sen nasıl bir şeytansın ya? Tamam çık odadan çık. Abdestimiz bozulacak ya.
Şimdi gidiyorum. Ama elbet görüşeceğiz Can.
Görüşürüz Çakır.
Çakır mı?
He, gözleri çakır çakır ya.
He.
Nasıl bakıyor ama? Ceylan gibi değil mi?
Ya sen bilirsin.
Yasin gel abi. Ertuğrul planını devreye sokuyoruz baba.
Tamam, tamam.
Ulan ne oldu?
Ana elektrikler gitti beyler.
Arkadaşlar bir anda gitti. Ne edeceğiz şimdi ya? Gene mi olacak acaba?
Bir şey olmaz, bende ışıldak var.
Aha sesi duydunuz mu?
Kapı gıcırdadı.
La bir şey olmaz la, bende yağ var. Süreriz geçeriz.
Ay yatak sallanıyor. Yatak sallanıyor.
Bence sallanıyor. O geliyor.
Özel harekat mı? Ne oluyor? Basıldık mı? İşte bu çok kötü. Çantayı saklamam lazım.
Hayır. Hayır kardeşim. Özel hareket değil. O geliyor.
Kim lan?
Ertuğrul.
Ertuğrul mu? Bir şey olmaz, geçin. Nenemin muskası bizi korur. Geçin lan, geçin lan.
Allah.
Korkmayın oğlum, muska var la burada. Aa!
Aa! Aa! Aa!
E bunlar anlaşıp duruyor. Ne diyor lan? Ne diyor?
O son dediğini ben de anlamadım ya. Lan ne diyecek? Aa diyor, o diyor işte ya. Ey ruh, ne istiyorsun bizden?
Yatağımı ver, yatağımı ver.
Kardeş bu yatak meselesini fazla abarttın ya. Beraber yatarız, ne olacak ki?
Olmaz. Geceleri ben çok deli yatıyorum.
Ama bu biraz gergin. Arkadaşlar şu ışığa bir bakın. Sen de geç şöyle otur kardeşim. Geç Allah aşkına geç lan.
Oturuyorum.
Lan yabancı değilsin, otur lan. Allah Allah. Şimdi öncelikle ne diyelim? Ertuğrul mu diyelim? Rahmetli mi denir? Ne denir?
Ertuğrul iyi.
Ertuğrul, Ertuğrul. Ertuğrul, öncelikle başımız sağ olsun. Duydum, çok üzüldüm. Mekanın cennettir inşallah.
Daha açıklanmadı.
Dualarımız seninle. Öyle söyleyeyim.
Eyvallah.
Şimdi arkadaşlar bahsetti. Sen bu yatak meselesini bir tık abarttın gibi.
Benim yatağım.
Hala benim yatağım diyor ya. Bak, o yatak ne senin ne benim. O yatak devletin yatağı. Sen öldün diye sana ayrıcalık tanıyacak değiliz kardeşim.
Benim yatağım ulan.
Hala benim yatağım diyor ya. Oğlum böyle ulan mulan deme bana. Sen o yatağın kirasını ödüyor musun?
Param yok.
Ne etsin uşak, kefenin cebi yok.
İşine gelince param yok. Babacığım bak burada o kadar adamız. Yedekte bekleyen öğrenciler falan da var. Ben onların hakkını yedirmem sana.
Ölünün arkasından böyle konuşulmaz.
Ne arkası lan? Yüzüne yüzüne söylüyorum işte. Ne arkası? Ne arkası?
Tamam, sakin ol.
Ölmeyi bayılmak mı sandın lan sen? Gel gel. Bana gel, gel lan gel.
Sakin Tamam, dur ya.
Gel, gel.
Dur tamam, bu nedir ya? Bir şaka yapalım dedik. Adam hayalete kafa atmaya kalktı böyle.
Abicim atar tabii. Böyle hayalet görsen ben de atarım. Böyle hayalet mi olur lan? Biz senin böyle mi konuştuk arkadaş? Gelmiş buraya. Ertuğrul yatağımdan kalk, yatağımı ver, yatağımı ver. Lan arkadaş ya şu ayakkabıları bile çıkarmamışsın. İnsan açar bir Casper, Mesper bir şeyler izler ya. Buna bir tane çaksaydık seni.
Hayalete vurmak günah mı?
Mekruh. Yani günaha yakın ama tam bilemiyoruz ya.
Ya hala devam ediyorsun ya. Ya pijamalı hayalet mi olur kardeşim be?
Abi şimdi bu uyurken ölmüş ya, böyle bir kostüm uygun olur diye düşündüm ben.
Bu arkadaş çok düşünemiyor herhalde. Arkadaşlar buna inanacağımı nasıl düşündünüz ya?
Ya ne bileyim abi. Son yıllarda yaşadığımız şeylere bakılırsa Covid, savaş, buna da inanırsın diye düşündük yani.
Ha, o zaman benlik bir şey kalmadı beyler. Memnun oldum kardeşim.
Eyvallah.
Eğer bir şey falan ihtiyacın olursa Tolga'dan odadan çözeriz.
Tolga kim lan?
4 sezondur daha göremedik, karıştırma.
İyi ben kaçıyorum o zaman. Habala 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 hop. Bu çalışmıyor ya.
Niye çalışmıyor lan? Oğlum geçti bitti ya, yapamadın ya. Hala çalışacak bir şey mi var?
Doğru, doğru abi, eyvallah. Ben biraz Sihirli Annem izleyeceğim. Hadi eyvallah.
Hala Sihirli Annem izleyeceğim de dur ya.